AN geometrik dizisinde olduğuna göre oranı kaçtır? Verilen eşitliğe baktığımızda A3, A4 ve A5 terimlerini görüyoruz ki A4 terimi A3 ile A5'in ortasındaki terimdir. Bu durumda A3 ile A5'in çarpımının ortadaki terimin karesine eşit olduğunu biliyoruz. Ortadaki terim A4 olduğuna göre A3 ile A5'in çarpımı A4'ün karesine eşit olur. O halde verilen eşitlikte A3 ile A5'in çarpımının yerine A4'ün karesi yazarsak çarpı bir de ortadaki A4 eşittir 64'ten A4'ün küpü 64. Buradan da 4'ün küpü 64 olduğuna göre A4 yani dizinin 4. terimini 4 olarak elde etmiş oluruz. Bize sorulan orana baktığımızda pay kısmında A1, A4 ve A7'yi görüyoruz ki burada yine A4, A1 ile A7'nin ortasındaki terimdir. Terimlerin numaralarına baktığımızda 1 ile 4 arasında 3 fark var. 4 ile 7 arasında da 3 fark var. O halde belirttiğimiz gibi A4, A1 ile A7'nin ortasındaki terimdir. Bu durumda A1 ile A7'nin çarpımı ortadaki terimin karesine yani A4'ün karesine eşit olur. Paydadaki A2 ve A6'ya baktığımızda bu terimlerin de yine ortasındaki terim A4'tür. 2 ile 4 arasında 2 fark, 4 ile 6 arasında da 2 fark var. O halde burada da A2 ile A6'nın çarpımı yine ortadaki terimin yani A4'ün karesine eşit olur. O halde pay kısmında A1 ile A7'nin çarpımının yerine A4'ün karesi yazdığımızda çarpı A4 bölü payda da A2 ile A6'nın çarpımının yerine A4'ün karesi yazdığımızda A4'ün karesi ile A4'ün karesini sadeleştirebiliriz. Böylece burası A4'e eşit olur ki A4'ü de 4 olarak elde etmiştik. Böylece bize sorulan oranın değeri 4 olur. Pozitif terimli bir geometrik dizinin ardışık 3 terimidir. Buna göre x kaçtır? Bu terimler ardışık ise o halde 2x artı 2'nin x ile 4x artı 10 terimlerinin ortasında yer aldığını söyleyebiliriz. Geometrik bir dizide iki terimin çarpımı bu terimlerin ortasındaki terimin karesine eşit olduğuna göre o halde x ile 4x artı 10'un çarpımı ortadaki terim olan 2x artı 2'nin karesine eşit olacaktır. Burayı çarptığımızda 4x kare artı 10x, 2x artı 2'nin karesini aldığımızda birincinin karesi 4x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 8x artı ikincinin karesi 4 olur. Eşitliğin her iki tarafından 4x kareleri sadeleştirebiliriz. 8x'i 10x'in yanına aldığımızda 2x eşittir 4'ten x eşittir 2 olur. AN geometrik dizisinde olduğuna göre A10 kaçtır? Üstteki eşitliğe baktığımızda A5, A6 ve A7 terimlerini görüyoruz. Burada A6, A5 ile A7'nin ortasındaki terimdir. O halde A5 ile A7'nin çarpımı ortadaki A6'nın karesine eşit olur. Buradan A5 ile A7'nin yerine A6'nın karesi yazarsak çarpı A6 eşittir 125. Buradan A6'nın küpü 125. Buradan da 5'in küpü 125 olduğuna göre dizinin 6. terimini 5 olarak elde etmiş oluruz. A17 bölü A14 125 olarak verilmiş. A17 ile A14 arasındaki eşitliği yazarsak A17 bölü A14 eşittir R üzeri 17 eksi 14 yazabiliriz. R üzeri 17 eksi 14, R üzeri 17 eksi 14, R üzeri 3 olur. A17 bölü A14 de bize 125 olarak verilmiş. 5'in küpü 125 olduğuna göre R'yi yani dizinin ortak çarpanını 5 olarak elde etmiş olduk. A10'u arıyoruz. Dizinin 6. terimini biliyoruz ve ortak çarpanı da biliyoruz. O halde A10'u A6'ya göre yazarsak A10 eşittir A6 çarpı R üzeri 10 eksi 6 yazabiliriz. Buradan A6 5. Dizinin ortak çarpanı da 5 olduğuna göre 5 üzeri 4'ten 5 üzeri 5 olarak A10'u elde etmiş oluruz. Pozitif terimli AN dizisinin terimleri her n pozitif doğal sayısı için eşitliğini sağlamaktadır. Olduğuna göre A5 artı A13 toplamı kaçtır? Verilen eşitlikte karekökü kaldırmak için eşitliğin her iki tarafının karesini alırsak Böylece an artı 1'in karesi kare karekökü kaldırdığında an ile an artı 2'nin çarpımına eşit olur. Böylece an ile an artı 2'nin ortasındaki terim olan an artı 1'in karesinin an ile an artı 2'nin çarpımına eşit olduğunu görüyoruz. İki terimin çarpımının bu terimlerin ortasındaki terimin karesine eşit olması bize bu dizinin geometrik bir dizi olduğunu anlatır. A1 1, A9'da 4 olarak verilmiş. Dizi geometrik dizi olduğuna göre geometrik dizinin özelliklerini kullanabiliriz. O halde A9 ile A1 arasındaki eşitliği yazarsak A9 bölü A1 eşittir R üzeri 9 eksi 1 yazabiliriz. Buradan R üzeri 8, A9 bölü A1'de A9 4, A1'de 1 olduğuna göre 4 bölü 1'den 4 olur. 4'ün yerine 2'nin karesi yazarsak R üzeri 8'in yerine de R üzeri 4'ün karesi yazdığımızda üslü ifadelerin üsleri eşit olmuş olur. Burada 2 çift olduğuna göre R üzeri 4 eşittir 2 veya R üzeri 4 eşittir eksi 2 olur ki bir sayının çift kuvveti negatif olamayacağına göre R üzeri 4'ün 2 olduğunu elde etmiş oluruz. Burada R'yi elde edebiliriz. Bununla birlikte bu şekilde beklesin istiyoruz. A5 artı A13 toplamını arıyoruz. A5'i elde etmek için A5 ile A1 veya A9 arasındaki eşitliği yazabiliriz. A5'i A1'e göre yazalım. Bu durumda A5 eşittir A1 çarpı R üzeri 5 eksi 1 yazabiliriz. Buradan A1 çarpı R üzeri 4 olur. A1 1, R üzeri 4'ü de 2 olarak elde ettiğimize göre 1 çarpı 2'den A5'i 2 olarak elde etmiş olduk. A13'ü de A9'a göre yazarak elde edelim. Bu durumda A13 eşittir A9 çarpı R üzeri 13 eksi 9 yazabiliriz. Buradan da A9 4 çarpı R üzeri 13 eksi 9'dan 4 olur. R üzeri 4'ü de 2 olarak elde ettiğimize göre 4 çarpı 2'den A13'te 8 olur. O halde bize sorulan A5 artı A13 toplamı da 2 artı 8'den 10 olur.
Pozitif terimli AN geometrik dizisinin ardışık 3 terimi logaritma 7 tabanında 25 x logaritma 125 tabanında 49'dur. Buna göre A seçeneği x değeri kaçtır? Geometrik bir dizide iki terimin çarpımının bu terimlerin ortasındaki terimin karesine eşit olduğunu biliyoruz. O halde burada x kare eşittir logaritma 7 tabanında 25 çarpı logaritma 125 tabanında 49 olur. Burada 25'in yerine 5'in karesi, diğer logaritmada 125'in yerine 5 üzeri 3 ve 49'un yerine de 7 üzeri 2 yazabiliriz. Buradaki iki logaritmanın önüne katsayı olarak alırsak 2 çarpı logaritma 7 tabanında 5 çarpı burada 2 ve 3'ü de yine logaritmanın önüne kesir oluşturacak şekilde aldığımızda 2 bölü 3 çarpı logaritma 5 tabanında 7 olur. 2 ile 2 bölü 3'ü çarptığımızda 4 bölü 3 olur. Çarpı logaritma 7 tabanında 5 ile logaritma 5 tabanında 7'yi çarparken bu ifadelerin çarpmaya göre birbirinin tersi olduğunu biliyoruz. Logaritma 7 tabanında 5'in değeri a iken logaritma 5 tabanında 7'nin değeri 1 bölü a oluyordu. O halde bu iki ifadenin çarpımı a çarpı 1 bölü a'dan 1 olur. O halde 4 bölü 3 çarpı 1'den x kare 4 bölü 3 oldu. X kare 4 bölü 3 olduğuna göre buradan x eşittir karekök içerisinde 4 bölü 3 veya x eşittir eksi karekök içerisinde 4 bölü 3 olur. Dizi pozitif terimli bir dizi olduğuna göre x de bu dizinin terimlerinden biri olduğuna göre negatif olamaz. O halde x karekök içerisinde 4 bölü 3'tür. Burada 4'ü karekök dışına 2 olarak çıkarırsak 3 de karekök içerisinde kalırsa x'in değerini 2 bölü karekök 3 olarak elde etmiş oluruz. B seçeneği dizinin ortak çarpanı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Geometrik bir dizide bir terimin kendisinden önceki terime oranı bize ortak çarpanı verecektir. O halde x'i logaritma 7 tabanda 25'e böldüğümüzde dizinin ortak çarpanını elde etmiş oluruz.
X'i 2 bölü karekök 3 olarak elde etmiştik. Bölü logaritma 7 tabanında 25 ifadesinde 25'i 5'in karesi olarak yazar ve burada kuvvetteki 2'yi de logaritmanın önüne alırsak 2 bölü karekök 3 bölü 2 çarpı logaritma 7 tabanında 5 olur. Burada ikileri sadeleştirebiliriz. Böylece üst tarafta 1 bölü karekök 3 olmuş olur. Çarpı logaritma 7 tabanında 5'i de ters çevirdiğimizde 1 bölü logaritma 7 tabanında 5 olarak yazabiliriz. A seçeneğinde de belirttiğimiz gibi logaritma 5 tabanında 7 ile logaritma 7 tabanında 5 sayıları birbirinin tersi sayılardır çarpmaya göre. Yani 1 bölü logaritma 7 tabanında 5 yerine logaritma 5 tabanında 7 yazabiliriz. Böylece burası 1 bölü karekök 3 çarpı logaritma 5 tabanında 7 olur. Bunu da A seçeneğinde görüyoruz.